İyi günler arkadaşlar. Gunsmith kanalından ben Serdar Öz. Bugün sizlerle atış alanındaki güvenlik kurallarına değineceğim. Aslında böyle bir e, kural çeşidi hiçbir yerde yok ama kendim de, e, kendimce uygulayacağım e, kuralları e, sizlere de sırasıyla anlatmak istiyorum. E, belki sizlerin de e, faydası olur diye düşünüyorum. E, umarım beğendiğiniz faydalı bir video olur. E, dilerseniz videomuza başlayalım arkadaşlar. bir. Yanınıza ilk yardım çantası ve cep telefonu almalısınız. Bunlar çok önemli. Kural iki. Atış yapacağımız alanı seçerken hem insanlardan çok uzak ve kırsal alandaki insanların bile e, silah seslerini duyamayacağı alanları seçmelisiniz. Ama e, cep telefonunuzun e, şebekesini çektiğinden emin olmalısınız. Kural üç. Atış yapmaya mümkünse tek gitmeyin. En az iki kişi gidin ama en fazla beş kişiyi de geçmeyin. Kural dört. E, atış yapmaya nereye ve kiminle gideceğinizi mutlaka birilerine söyleyin. Mesela saat sekizde yola çıkacağız, dokuzda orada olacağız. Atış bir saat sürse e, onda tekrar geri dönmek için yola çıkacağız ve on bir gibi de evde veyahut da iş yerinde olacağız. O saatte sizden haber alamazlarsa bir problem var demektir arkadaşlar. Şunu da hemen unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Akşam veya hava kararınca kesinlikle ve kesinlikle atış yapılmaz arkadaşlar. Kural beş. E, atış yapmaya yüzde doksan dokuz aracınızla gideceksiniz zaten. Aracınızı atış alanına en fazla iki yüz metre mesafede bırakmalısınız. Ve aracınızın önünü e, yola doğru düzeltip her an yola çıkmaya hazır bir şekilde bırakmalısınız. Kural altı. E, atışlarda mutlaka gözlük, kulaklık e, kullanmalısınız. Hatta hatta maddi imkanınız el veriyorsa çelik yelek de kullanmanızda çok fayda var arkadaşlar. E, kural yedi. E, eğer e, çelik hedeflere atış yapmayı planlıyorsanız çok dikkatli olmalısınız. Çelik hedefler e, kendi çapında bir konu aslında. Mutlaka çelik hedefler hakkında önceden bilgi sahibi olun. E, çünkü kullanacağınız mühimmat, çelik hedefe olan atış mesafeniz, çelik hedefin e, malzemesi, çelik hedefin size olan açısı ve mesafesi çok önemlidir. Ve çok tehlikeli olabilir arkadaşlar. Ve son olarak kural sekiz. Atış yaptıktan sonra mümkün olduğunca boş kovan bırakmamaya dikkat edin. Bunun için de siz atış yaparken kendinize bir nokta belirleyin ve hep o noktadan atış yapın arkadaşlar. Büyük ihtimalle kovanların hepsi zaten bir yerde olacak ve toplamanız çok kolaylaşacak. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek vermek için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Silahınız ne olursa olsun, ruhsatınız taşıma olsun dileğiyle. Hoşça kalın.